Arkadaşlar merhabalar. Test Sürüş İnceleme kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Seren kardeşimizle birlikteyiz. Range Rover 2017 model 2.0 HSE Plus Sport bir aracı çekiyoruz.
Abi dolunun dolusu Range Rover'ı çekeceğiz bugün.
Evet.
Evet daha üstü yok arkadaşlar.
Daha üstü yok. Aracın tüm özelliklerini hem Serhan anlatacak hem biz bazı sorular soracağız. Kendimiz yorulmayacağız. Serhan bunun kullanıcısı. Doğru kullanım nasıl oluyor, nasıl olmuyor onu anlatacağız. Ben aracı biraz e, gördüğüm kadarıyla premium segment üst seviye bir araç zaten.
Evet doğrudur.
Daha üstü bence
Daha yani Range Rover'ın daha üstü yok bu arada bu değil mi bu kasasında?
Dolu olarak en dolusu.
Şimdi içindeki sürüşe geçiyoruz. Sait fişt, sen yap. Motor SD4 yani 240 beygir HSE Plus. Doğru mu?
Aynen o paket. Aynen paketimiz bu.
Aynen. E segment olarak geçiyor 4x4.
bildiğim kadarıyla diğer araçlara göre biraz daha uzun, daha büyük bir araç oluyor.
Donanım olarak en yükseği.
Abi şimdi bak bu aracın sana artılarını bize bir say tekrardan. Bir yükseklik, konfor, görüş mesafesi, koltuk ısıtma, koltuk soğutma, hayalet ekran.
Artı soğutma, masaj.
Bu arada arkadaşlar arkadaki koltukların arkasında da güzel böyle kaç inç diyeceğim bir ekran var. Deri döşeme, ön tarafta buzluğu var. Bu arada ön konsol baktığın zaman her şey elinin altında.
Bu kasa bildiğim kadarıyla Aziz Yıldırım kasa olarak geçmektedir.
Tabii. Aziz Yıldırım kasa olarak geçmesine Aziz Yıldırım özellikle tercih ettiği bir model bu.
Ve de sadece siyah arabaya biniyor. Siyah renk olacak onda.
Abi siyah renk aynı.
Evet o şey abi ağır adam ya.
Bagaj hacmi kaç kardeşim bunu?
Bagajı bayağı bir büyük ama bakmam lazım.
Hacmi büyük. Fiyat performans aracı diyebilir miyiz? Fiyat olarak pahalı mı yoksa
3,5 milyon civarı.
Aracın duruşu diyor ki ben babayım diyor.
E, Abi ortada bir söylenti var. Range Rover alırsan biraz önce senin bahsettiğin gibi işte bir tane çekici al. Range Rover alırsan sanayiyle ortak olursun. Bunlar gerçekten ortada böyle bir gürültü kirliliği var. Ondan dolayı açıkçası hiç benim ilgimi çeken bir araç değildi ama şu an içine binince benim fikrim tamamen değişti.
Araç.
Bu aracı bilmeyen almıyor. 4 ya da 5. aynı araçtan alışım. Daha hiç bugüne kadar bir arıza açmadı.
Ya benim kendi bildiğim kadarıyla 10 yıldır Range Rover kullanıcısı diyebilirim Serhan'a. Bu araç olmasaydı hangi aracı alırdın?
Bu araç olmasaydı yine Range alırdım.
Sen Range'e kafayı takmıştın.
Evet.
Diğer
Seren şey takıntılı desem değil. E, Şey yani hassas. Evet doğru doğru kelime bu değil mi?
Evet.
Sen bu aracı seçtiğine göre ben bu araçta bir artılar ararım yani.
Dışarıdan baktığında bile zaten çok dikkat çekici bir araba.
Abi çok böyle oturaklı bir baba bir araba değil mi?
Evet. Parasına göre çok iyi yani. Bu ilanlarda alınabilecek en düşük kilometrede bir araba. Ya daha düşüğü yok. Airmatic var.
Airmatic var mı?
Var. Çok inip kaldırmak iyi değil. Daha sonra sorunlar açabiliyor.
Sorun çıkıyor.
Arka tarafta da bak ayarlanabilir klimamız var burada.
Aa olaya bak. Bu arada ben sağda otururken head-up'ı görmemiştim. Head-up şu an net gözüküyor. Sürüş deneyiminden bahsedeyim. Süspansiyon muhteşem ötesi diyebilirim. Ses sistemi, Meridian ses sistemi var. Bunda şey var mı çarpışma önlemi?
Var.
Deneyik mi?
Devreye girmezse yüze mal olur mu?
Ne yüzü? Kaç yüz?
Ne yüzü? Sürüşte ilk dikkatimi çeken aynaların devasal büyük olması. Aslında görüş açısını engelliyor. O bölgeyi göremiyorsun ama arkayı görmek sana rahatlık veriyor. Şerit takip var.
Hepsi var.
Şeridi takip ediyor mu? Mesela şöyle bir yolda şeridi takip ediyor mu yoksa şeriden çıktığını sadece uyarıyor mu?
Titriyor zaten. Şey, ediyor ediyor. Çizgiye geldiğinde de titretiyor zaten. Direksiyonu kaybetsin.
Şerite sokuyor mu tekrar?
E, sokuyor.
İşte olay bu. Sport modunu denedin mi?
Denedim. Deneyebilirsin.
Nasıl?
Dene ve gör.
Buradan mı deneyelim?
Lan Sait yavaş.
Sen araçta ya bir tane kötü özellik söyle abi bu araç.
Yok ki.
Söyle aynen ya.
Abi bir şey mutlaka vardır ya.
Allah Allah Allah.
Kötü
Sen yıllardır
Yok mu abi?
özellik olsa.
Hep yeşil tik mi atacağız?
yıllardır
Kötü özellik olsa 4 defa 5 defa aynı arabadan almam.
Evet.
İşte şu olsaydı.
Arkada oturan için de eğlence pak-
Sait yavaş.
Motor yeme sebebi de aslında bu biliyorsunuz mu?
Şu mod. Aa modu buldum ben.
Bu.
Motor yeme sebebi bu değil mi?
Ani kalkış ve hız.
Biraz önce yaptığım hatalı mıydı?
Evet şu araçlarda bu motor yememe sebebi bu zaten.
Bunu yapmamak lazım.
Çift harita var. Ee, gösterge paneline de haritayı yansıtabiliyorsun. Direksiyonun olduğu yere ekran.
Hedefe ha şuraya.
Oraya da yansıtabiliyorsun.
Kaç tane kamera var bunda?
Bu arabanın önünde, arkasında, yanlarında her yerinde kamera var.
Hiçbir.
Aracın ağırlığı kaç?
Aracın arada 3 ton civarı. Kanka Airmatic orada var.
Şu mu? Aa şu.
Ha, o olan.
Şu anda normal standartta.
Aynen. Çok indirip kaldırmak aslında çok iyi olmuyor. Airmatic arıza açabiliyor devamlı.
Şu sağ sol tuşlar ne?
Onlar arazi. Onlar yan yatırabiliyor, itebiliyorsun.
Ha böyle.
Ha, aynen.
Aa.
Ben bu aracı mesela kullansam ben bu aracı hız yapmak için kullanmam ya. Bu araç keyif arabası abi.
Binek araç gibi kullanmayacaksın bunu. Sonuçta yüklü bir araba yani tonaj olarak.
Masajı aç. Oh benimki de geldi.
Aa.
Sıcaklık. Oo.
Vallahi güzel ha.
Range Rover tavsiye eder misin derse evet ederim. Çok zevk alacakları bir araç. Milletin şöyle dediğine böyle dediğine bakmalarını düşünmüyorum.
Abi sen düzgün keyifli düzgün kullanırsan bu araba sana sıkıntı çıkarmaz.
Evet.
Yağ bakımını yap.
İç görsel 5 krem cam tavan olmazsa olmazı.
Tavana bakar mısın bak? Hem arka var bu arada hem arka var hem önde var.
Business'ı hissediyorsun, bir lüksü hissediyorsun, konforu hissediyorsun. Premium bir araç.
Şuraya bakar mısın bak. Her şey elinin altında abi. Premium bu abi işte. Bu arabaya 3,5 milyon bence verilir abi. Yakıt
Yakıt 8.9 9 litre yakıyor kilometrede.
güzel abi yani böyle premium bir segment araça bence çok da fazla değil yani.
Abi aslan besleyen aynen öyle.
Sütünü düşünmez. Bu iş böyledir.
Ortalama bir yağ bakımı 10.000 kilometrede bir 10.000 TL civarı.
İyi abi fena değil.
Aslında çok yüksek değilmiş.
Evet. 8.000 ile 10.000 arası yağ bakımı daha yeni yaptırdım dün.
Yani bu aracı arkadaşlar ne gömmüşsünüz ya. Araç taş gibi arkadaşlar. Kendi
Görmek lazım.
Evet.
servisinde yapılacak. Sanayi istemiyor abi adam.
Yetkili servis.
Kendi yetkili servisinde.
Özel
Doğru abi şimdi böyle bir aracı zaten götürüp sanayiye sokarsan sen oradan çıkamazsın. Kaç inç ya bu jantlar? Jantlar kaç?
22. 22.
Abi baksana Sait bacağımın boyunda ya. Şunu açtığınızda abi bak şunu görüyor musun? Sahibim diyor binerken diyor zorluk çıka- ya- yaratmayayım diyor.
Arkadaşlar bugün Range Rover 2017 model Sport 2.0 HSI Plus aracı inceledik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Paylaşmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Abo- evet abone olmayı unutmayın.
Ayrıca Seren kardeşimize çok çok teşekkür ederiz. Hem vakit ayırdı hem aracını ve bilgilerimizi paylaştı.
Evet. Abi sohbetini de paylaş. Teşekkür ederiz. Güzeldi yani.
Kendisine çok çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.